تاكل لكم تمر. تمام. تاكل لكم تمر.
Sen istersen ver abi.
ايش لا لا ما مش مجان. اول يوم مجان صح؟ ماشي. هذا نص زنجبيل.
Resmi makamlardan.
iki bin on yedi yılında İ H H İnsani Yardım Vakfı tarafından Yemen'in Marib şehrinde açılan sağlık ocağındayız. Sağlık ocağından içinde bulunmuş olduğumuz kampta yaşayan bin beş yüz ailenin yanı sıra çevre mahallelerde yaşayan ihtiyaç sahibi Yemenli aileler faydalanıyorlar. Burada tedavi görüyorlar. Gerekli muayeneler, teşhisler, tahliller ve tedaviler ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriliyor. Ayrıca burada doktorun yazmış olduğu ilaçlar da sağlık ocağının içerisinde bulunan eczaneden hastalara ücretsiz bir şekilde veriliyor.
عند المريض.
İ H H ekipleri olarak yaklaşık bir haftadır yardım çalışmalarında bulunmak için Yemen'deyiz. Yemen'de iç savaş iki bin on dört yılından bu yana devam ediyor. Savaş nedeniyle ülkede gerçekten çok ciddi bir insani kriz var. Savaşın izlerini ülkenin dört bir tarafında görmek mümkün. B M raporlarına göre Yemen'de yirmi üç milyonu aşkın Yemenli bir şekilde yerlerinden edildi. Bu insanların dört milyondan fazlası ise ülke içerisinde çeşitli bölgelere göç etmek zorunda kaldı. Ülke içerisinde yüzlerce göçmen kampı var. Bu kamplarda insanlar çadırlarda hayatlarına devam ediyorlar. yirmi dokuz milyon nüfuslu ülkenin yirmi milyonu insani yardıma ihtiyaç duyuyor. üç buçuk milyon kadın ve çocuk yetersiz beslenmeyle karşı karşıya. Savaş nedeniyle oluşan tahribat dolayısıyla çalışma alanları çok kısıtlı ve pek çok insan evine ekmek götürmekte dahi zorlanıyor.